Burası çok kumluydu. Korktum patinaj çekecek diye. Dur taksi dur. Şimdi bak soldan sağa doğru akmışlar. Burası düz giden şerit değil. Kimse trafik kurallarına uymuyor. Ondan sonra gelip yok motorlar niye oradan gidiyor, yok onlar niye buradan gidiyor. Ne arabası uyar kurallara, ne yayası uyar. Konu motor olunca hepsi şey kesiliyor. Trafik polisi. Sen de s**k kadar arabanla önüme kırıyorsun ya. Oğlum ya. Şöyle bana bir müsaade. Senin de ha. Ha. Hadi kaçırmayalım ışığı hadi. Bak şekil A. Ben bekliyorum kardeşim kırmızı ışıkta yaya olduğumda. Trafik akıyorsa. Yani araba geliyor yeşil ışıkta geçiyor. Önüne atlıyorsun. La havle ya. Hayır, yol boşaldı mı? Geç. Ama yani hem sana kırmızı yanıyor hem orayı kullanan bir araç var. İnanılmaz ya. Burası neresi? Ha burası tamam. Sol. Harika. Beşiktaş Belediyesi. Gururla sunar.